Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Yatmayacak mısın? Vaktini geçirdin sen.
Oturuyoruz işte ne güzel. Sen müzik odasına inmeyecek misin?
Dinliyorum buradan da.
Bak nasıl yan çizdi.
Kim?
Behlül canım evlilikten kaçıyor.
Kendi bilir.
Bence bir an önce evlenmeli.
Muhtemelen kızın işini sen bozdun. Ama ters tepti işte.
Nereye?
Müzik odasına.
İyi ben de yatayım bari.
Çok seviyorum bunu. Bu parçayı diyorum.
Aa.
Geç kaldın.
Annemle konuşmaya daldık ama dinledim.
Çok güzeldi canım.
Gerçekten sınavı mınavı düşünme sen. Girdin konservatuvara şimdiden söyleyeyim.
Ne kadar askerlik?
15 ay.
Oo, 15 ayda neler neler olur. Neler değişir. Ama ben değişmem.
Ne bakımdan?
Her bakımdan. Sana karşı yani. Senin için ne kadar önemli bilmiyorum ama benim için çok önemli.
Teşekkür ederim.
Dur ya. Sıcağı sıcağına bir Süleyman Efendi ile konuşayım şu Beşir'in durumunu.
Peki.
Behlül uyudu mu acaba?
Uyumuştur.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Beşir birkaç gündür çok tuhaf davranıyor. Bugün beni sinir etmek için deli gibi sürdü arabayı. Bülent nasıl korktu? Ne oluyor buna Matmazel?
Bilmiyorum da dün gece ben bahçede hava alıyordum. Yürüyordum öyle siz yattıktan sonra. Behlül'ün balkonunda sizi gördüm Nihal.
Beni mi?
Hı.
Aa.
Çok uzun oturdunuz mu?
Yo, ben odasına gitmedim ki.
Sabah hoş geldin demek için Behlül'e gittim demiştin ya.
İyi de girmedim ki içeri. Kapısı kilitliydi. Israr edince açtı. Öptüm, acele acele kapattı, kilitledi. Sepetledi beni. Onun için gizli gizli konuşmanı mı hazırlıyorsun diye dalga geçtim ya.
Dedikodu mu var?
Evet, buyurun.